F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dan hepinize günaydın. Ben Meryem. Bugün bir Mart iki bin yirmi beş, Almanya gündemine doğru birlikte bir yolculuk yapmaya ne dersiniz? Hem Almanya içinden gelişmeler hem de uluslararası yansımalarla karşınızdayım. Hadi başlayalım. İlk olarak Türkiye ile bağlantılı bir haberle giriş yapalım. Almanya'da yayın yapan Spiegel dergisi P K K'nın Türkiye ile silahlı mücadeleyi durdurduğunu ilan ettiğini duyurdu. Habere göre P K K lideri Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasını umut eden destekçiler büyük bir beklenti içinde. Bu gelişme hem Türkiye'de hem de Almanya'da ciddi bir yankı uyandırabilir. Özellikle Almanya'da P K K ile bağlantılı siyasi tartışmaların geçmişte de gündemi şekillendirdiğini hatırlarsak bu duyurunun ülkedeki politik yansımaları merakla bekleniyor. Şimdi spor gündemiyle devam edelim. Bild gazetesinin haberine göre İstanbul'un iki büyük kulübü Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki gergin derbi dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu yeniden gündeme taşıdı. Mourinho'nun taktikleri kadar saha kenarındaki davranışları da dikkat çekmiş durumda. Ancak bir başka gelişme daha var. Mourinho'ya karşı Galatasaraylı oyunculara ırkçı ifade kullandığı iddiaları gündeme geldi. Bu iddialar henüz doğrulanmış değil ve Mourinho'dan da bir açıklama gelmedi. Ancak bu durum Türk-Alman spor izleyicileri arasında ciddi tartışmalara yol açabilir gibi görünüyor. Uluslararası gündemde de hareketlilik var. Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri Donald Trump'ın etkisiyle yeniden şekilleniyor. Alman muhafazakar lider Friedrich Merz'in şansölye olmaya hazırlandığı süreçte Trump'ın Almanya'ya karşı söylemleri dikkat çekiyor. Merz, Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'a verdiği demeçlerde Trump'ın politikalarından memnun olmadığını açıkça ortaya koymuş durumda. Almanya'da bu, Amerikan-Alman dostluğunun geleceği açısından kaygılara yol açmış görünüyor. Bir diğer önemli gündem maddesi ise Alman seçimleri. C D U ve C S U blokları seçim zaferinin ardından hükümeti kurma görüşmelerine başlıyor. Ancak S P D lideri Lars Klingbeil bir koalisyonun hiç de kolay olmayacağının altını çiziyor. Özellikle ekonomi politikalarında yaşanan fikir ayrılıkları iki tarafın anlaşmasını zorlaştırabilir. Bu haberin detayları hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung gibi önde gelen mecralarda geniş bir şekilde yer aldı.
Ve son olarak bir insanlık hikayesiyle bitirelim. Dünyanın en yaşlı Holocaust hayatta kalanı olarak bilinen Rose Giron, yüz on üç yaşında hayatını kaybetti. Kendisi Nazi zulmünden kaçarak Çin üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne sığınmış bir isimdi. Şimdi ise Hollanda doğumlu Mirjam Bolle yüz sekiz yaşında bu unvanı devralmış durumda. Almanya'da bu haber tarihten ders almak gerektiğini bir kez daha hatırlatan bir yankı uyandırıyor. Böylece bugünkü yayınımızın sonuna geliyoruz. F A S O N Radyo'dan Almanya gündemini sizlere aktarırken kulağınızda olmanın mutluluğunu yaşadım. Yeni gelişmelerle tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.